Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz arkadaşımla. Bu yanımdaki kız arkadaşım yönetecek. Bu erkeği de ben yöneteceğim bu erkeği arkadaşlar.
Selam.
Part bir arkadaşlar.
Kaç parça yapacağız Ilgaz?
İstedikleri kadar yorumları yazsınlar. Part kaç part yapalım.
Ya da beğeni. Beğenileri açıksa fazla o kadar parça gelecek.
Değil mi?
Duyuyor muydunuz?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Başladı. Kız bu evden taşınmamız lazım değil mi?
Evet ya, ev artık bize mini minnacık geliyor ya.
Çok minik.
Evet, doğru söylüyorsun.
Of, evler de çok pahalı ya.
Ben bir tane ev biliyorum ama orayı düzenlememiz lazım. Orası büyük anneannemin eviydi.
Tamam.
Ve çok kirli.
Tamam.
Ama önce, önce valizimizi toplamamız lazım, unutma.
Tamam kanki ya.
Bir saniye, kalemim burada olabilir. Kalemim yok.
Hadi valizimizi toplayalım.
Tamam. Ben şöyle valizi getiririm.
Ben topluyorum.
Tamam, ben de topluyorum. Şimdi valizime fotoğraf makinemi koyacağım. Kıyafetim, uyku tulumum, diğerleri bize onun. Ana. En sevdiğim kıyafetimi çıkardım. Senin onun da ismin ne? Kerem'in. Benim de Ela.
Ela, hadi toplanalım.
Efendim Kerem. Ben toplandım.
Sen tamam, ben de toplanıyorum.
Ama sana valiz kaldı mı bilmem. Kahve mat matematiğini al. Ka yoksa büyük annemin falanından alırım.
Ben şunu alayım.
Ödünç. Telefonum, telefonumuzu al.
Hmm, Ela.
Efendim. Ha, dur, kokulu mumumu almadım. Onsuz uyuyamam.
Tamam. Ela.
Evet.
Her ev çok pahalı ya.
Ama anneanneminki bedava. Bedava ev bulduk.
Evet.
Anneannem önceden benim için almıştım. Hadi.
Bana valiz kalmadı. Senin valizle gideriz. Tamam mı?
Tamam. Sen de eşyalarını.
Hadi gidelim.
Zaten ben sana kıyafet alırım.
Tamam, gidelim.
Gel Kerem.
Son bir veda edelim buraya.
Görüşürüz güzel evimiz.
Görüşürüz.
Biraz boş bir ev ama olsun değil mi?
Evet.
Hem de ben.
Zaten biz hazırlayacağız evi ya. Çok yorucu olacak.
Evet, bir de boyalı. Evet. Şimdi ben bunu bir yere koysam da. Klik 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 klik.
Evet ya. Evet. Kimsiniz? He, siz yeni ev sahibi, aldığımız ev sahibisiniz.
Almadık. Bu. Aa, o benim dedem.
O senin neden mi?
Evet. İsmi de Neşet.
He.
Dede, alo, sen misin? Evet Elo, benim. Evimizi mi aldınız siz? Evet, siz de benim bizim eski evimize geçeceğiz. Anneannem izin verdi. Tamam o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Bak.
Oo. Deden varmış. Vay be.
Evet. O benim köydeki dedem.
Tamam. Hadi hazırlanalım. Evimizi yapıp kuralım.
Ama ev hazırlayamıyoruz oyunda böyle insanlar varken, biliyorsun değil mi? Şimdi izleyiciler bunu nasıl okuyacak? Ben biraz zor okuyorum. Ben en son sana yazıyorum mu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Goodbye.